Sizlerle birlikte Fransa, Fransa, İtalya, Almanya, Fransa bütün komşularıyla savaşsaydı. Evet. İspanya, Belçika, Lüksemburg, Almanya, İsviçre, İtalya. Bu devletleri acaba yenebilir mi Fransa? Tamam, başlıyoruz. Başladık. Fransa bütün komşularıyla savaşsaydı. İlk olarak İspanya bütün askerlerini Girona, Barcelona, Huesca, Pamplona, Pau, Tarbes sınırlarına getirdi ve ilerlemeye başlardı. Bunu duyan Fransa ordusunu oraya getirdi ve savaşmaya başladı. İspanya bayağı ilerlerdi. Çünkü İtalya da bunu duyunca öyle saldırmaya başlardı. Ve İtalya İspanya ile komşuluk bağı kurardı. Ve İsviçre'de öyle saldırıyor, saldırırdı. Paris düşeceğini öğrenen Fransa bütün ordularını İsviçre'ye saldırtarak Fransa topraklarını almış, İsviçre topraklarına girmişti. Ve İsviçre'nin başkentini aldığı için İsviçre otomatik olarak Fransa'nın himayesine girmişti. Fransa İspanya'yı azıcık püskürte, püskürtebilmişti. Ama İtalya onun için çok kolay olacaktı. Fransa İspanya'dan bütün ordularını çekip İtalya'ya doğru hücuma kalktı. Ve Toulon toprağından Bastia adasına gelerek bu adaya ilerlerdi ve bu adayı alırdı. Fransa çok ilerlerdi. Çok ilerlerdi ve Roma'yı da alınca İtalya otomatik olarak Fransa'nın himayesine aldı. Himayesinin altına girdi. Almanya, Belçika, Lüksemburg üçü birden saldırmaya başlar. E, hemen halledip geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Almanlar Almanlar İsviçre İsviçre topraklarına ilerlemeye başlardı. Ve Almanlar çok iyi çok iyi ilerlerdi. Ve bu kadar toprak alırlardı. Lüksemburg'da Almanya'dan geçiş izni alarak bu toprakları alır, Fransa topraklarına girer, böyle ilerlerdi. Belçika'da böyle ilerlerdi.
Ve Paris önlerine kadar gelmeye yaklaşmıştı. Ve Paris'te Belçika eline düştü. Ama Fransa başkenti Torsu yaptı. Ondan sonra saldırarak Paris'i geri aldı ve Belçika'nın topraklarından püskürterek onun başkentini alarak Belçika'yı eline geçirdi. İspanyollar geri püskürtülmüştü ama Fransa askerleri oradan geri çekildiği için İspanyollar tekrar ilerlemeye başlardı. Ve Fransa'nın İtalya'daki ele geçirmiş topraklarına kadar gelirdi. Almanya ile ba Almanya ile komşuluk kuran İspanya artık çok güçlü olmuştu. Ve Fransa geri çekilmeyecekti. Gerekirse bütün vatandaşlarını askerlere gönderecekti. Fransa bütün halkını asker olun, bu bizim devletimiz diyerek saldırın emrini verdi. Ve Fransızlar Lükse-, önce Lüksemburgları geri çekmiş, ondan sonra Almanları geri çekmeye başlamıştı. İspanyollar da oraya gelen askerleri, halk da onları püskürtmüş ve Fransa halk askerleriyle de birlikte çok güçlü olan Fransızlar İspanyolları geri püskürtmeyi başarmıştı. Geri topraklarını almayı başaran Fransızlar İspanya'nın topraklarına girerek hedefleri Madrid'i almaktı. Madrid'i alırlarsa İspanya'yı da ellerine geçireceklerdi. Eğer İspanya Madrid olan başkenti düşerse başkentini değiştireceğini duyurmuştu. Ama Fransızlar bunu bilmiyordu. Madrid düştü ama İspanyollar da başkentini Sevilla yaptı. Ve Fransızlar öyle bir ilerledi ki İspanya'nın bütün şehirlerini alarak onu barış anlaşmasında tek toprak yaptılar. Ve Fransızlar Almanları geri püskürtmeye devam ediyordu. Almanlar bütün topraklardan püskürtmeye başlamıştı. Ve Fransızlar da Almanların topraklarına girmeye başladı. Fransızlar Almanların topraklarına girdi ve Berlin'e çok yaklaşmıştı. Almanların başkenti düştü ve Almanlar da Fransızlara yenilgi olarak düştü. Kaç dakika olmuş? altı dakika. Bu videonun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Görüşürüz.